Herkese yepyeni bir kurulum videosuyla karşınızdayım dostlarım. Uzun bir süre oldu, farkındayım. Sağlık sebeplerinden dolayı video çekemedim dostlarım. Yeniden kanalıma hoş geldiniz diyelim. Dostlarım E T S ikiye yeniden bir güncelleme geldi. bir elli yedi iki nokta yedi güncellemesiyle birlikte tam sürüm olarak çıktı. Bununla birlikte bunu otobüs modu falan entegre edecek ve yeni tırımız gelecek. Bunun da güncellemesi önceden söylemiş olalım bilmeyenler arkadaşlarımız için. Dostlarım E T S iki bildiğiniz kadarıyla D L C ile çoğunlukla oynanan bir harita. Birçok harita modunu oynamanız için tüm D L C'lere ne yazık ki sahip olmanız gerekiyor. Normalde bunları Steam üzerinde satın alabilirsiniz ama ben ücretsiz bir şekilde sizlere paylaştığım için dostlarım gönül rahatlığıyla indirip kurup oynayabilirsiniz. Evet dostlarım, şimdi eski arkadaşlarımız bilir. Eğer beni takip edenler varsa takip etmeden abone olup like atarsa çok sevinirim. Şu şekilde eski dosyalarda şöyle bir hata almış olabilirsiniz D L C'lerle ilgili, uyumsuz D L C'lerle. Şurada birçok D L C'miz uyumsuz çünkü bir eski sürüme güncel olduğu için. Şimdi yeni sürüme güncelleyeceğiz ve bu hatayı gidereceğiz. Şimdi burayı kapatalım. Aşağıda verdiğim linkten link anahtarını geçtikten sonra bu şekil bir drive'dan R A R'ımızı indireceksiniz. R A R'ımız yaklaşık iki ile iki buçuk gigabayt arasında bir dosyamız mevcut. Bunu indirdikten sonra içini açıyoruz. Bunu E T S ikinin direkt kendi klasörünün içerisine açacağız. Bunu nasıl yapacağız? Çok kolay bir yöntemi var. Şuradan şurayı kapatıyoruz. E T S iki nereye kurduysanız, yani, e, bunu C, D veya F hangisi üzerine kurmuşsanızsa o dosya içerisine açacağız. Ha, e, eğer bunu crack, oyununuz crackliyse, eski sürümse zaten crackleri çoğunlukla D L C bulunuyor, yapmanız gerekmiyor veya güncel bir E T S iki oyunu satın almanız gerekiyor. Daha kolay bir yöntemiyle Steam üzerinden şu şekil buraya E T S ikiye gelip yönet deyip yerel dosyalara göz at diyebiliriz. Yaptıktan sonra şu şekil bir yer açılacak. Şurayı kapatalım. Kapattıktan sonra şunu açmamız gerekiyor. Açtık. Şöyle şöyle yapalım. Hı. Şunun içerisine açalım. Şunların hepsini alıp şuraya kopyalıyoruz. Şurada yüzde yüz tamamlamasını beklememiz gerekiyor. Hedefte on beş dosya diyebilir. Bazen on dört dosya diyebilir. Ben önceden attığım için on beş dosya diyecektir. Normalde on dört dosya diyor. Fark etmiyor.
I'm finding a way, I can't even think well, but I want you by my side on my day. I know I'm a fool, I don't even care. I want you to listen to what I say. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing.
Evet dostlarım, kopyalanın ardından sonra şunu şuraya kapatalım. E T S ikiye hemen geçelim. Evet dostlarım, oyunumuzun içerisine girdikten sonra oyun versiyonu bir elli yedi iki nokta yedi S diyor. Tamam dedikten sonra bakın o hatayı artık almayacaksınız. Yeni güncellememiz geldi. Şunu kapatalım.
Şimdi buradan D L C gezginine tıklamamız gerekiyor. Tıkladıktan sonra bütün D L C'lerimizin, bakın yeni gelen D L C'imizin hepsini kurulu olduğunu gören dostlarım, sorunsuz bir şekilde artık oyunuzu oynayabilirsiniz. Harita D L C'lerimizle birlikte hepsi geldi. Evet dostlarım, Türk haritasının gelmesi için like'lara abone olun dostlarım. bin like gelirse Türk haritasını paylaşacağım. Ayrıca ProMods nasıl kurulur teknik olarak da paylaşacağım dostlarım. Abone olup takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.